Evet sevgili seyirciler, biz spikerler, muhabirler, sunucular çok severiz bağlantıları. Kar Mekan'dayız, özel bağlantılar yapacağız. Kar Mekan'ın dört bir köşesine gideceğiz. Muazzam bir adrese. Evet, Atakan Kurt'la birlikteyiz.
Evet Emre, neredeyiz? Kar mekandayız. Çok güzel bir mekan, çok güzel bir aracın önündeyiz. Tesla önündeyiz. Nereye gidiyoruz? Evet Fahri.
Evet Atakan abi, neredeyiz? Kar mekandayız. Bambaşka bir köşedeyiz. Evet Emre abi.
Evet Fahri, yine beraberiz, yine birlikteyiz. Ve ne diyoruz? Evet Atakan.
Evet Emre, neredeyiz? Kar mekandayız. Emre'cim gel, beraber burayı sizlere anlatalım.
Evet sayın seyirciler.
Evet sevgili seyirciler.
<laughs> Evet gel Fahri.
Evet Emre abi, ben de geldim abi.
<laughs> Evetler arasındayız.
<laughs>
Yalnız Atakan'ın bu kadar uzun olduğunu tahmin ediyor muyum?
Abi ben de görür görmez onu dedim ya. Atakan abi dedim ne kadar
Adam şöyle,
Ben
uzun
şöyle kafamı
biraz, biraz
ya.
yani.
E
eğildim, biraz eğildim
<laughs>
maşallah. Bir basket geçmişiniz var.
arkadaşlar. Yok, futbol geçmiş ama biraz sulak yerde yetişmişim ben.
Abi, aa muazzam futbol oynar.
Ey maşallah.
Bak yemin ediyorum Icardi harcar sizi.
O zaman bir halı saha maçı yapalım.
Bak Icardi, Icardi Atakan.
Bakalım.
Yapalım, yapalım.
<laughs> Efendim neredeyiz? Kar mekandayız. Süper bir adresteyiz. Atakan'layız. Atakan'ın Tesla'sını getirdik. Keşke diyorsun değil mi?
Keşke.
<laughs>
<laughs> Keşke, keşke.
Güzel araba ama değil mi?
Ama Tesla'lar şu an çok uygun.
Güzel, güzel.
Tesla'nın reklamı gibi olmasın. Tabii ki de herkese TOGG, Türkiye'nin yerli ve milli aracını tavsiye ediyoruz.
Tabii.
Ama
Zaten biz de bu arabayı beğenmediğimiz için yayından dolayı hediye edeceğiz artık.
evet, evet.
Yani
Şu an aynen öyle.
<laughs>
Tesla'yı da kötülemeyelim ama uygun versiyonu da çıktı bu arada, onu da söyleyeyim. Ama her şekilde yine TOGG'u biz tavsiye ederiz.
Ama biz asıl tavsiyemizi araçlar üzerine yaptığımız korumalarla, boya korumalarının yanında cam filmlerle, aracınızla ilgili yaşanan kaporta üzerindeki bütün aksaklıkları mükemmel ve eksiksiz bir gidermeyle yapıyoruz. Şimdi sizi bambaşka bir adrese sürükleyeceğiz. Atakan, bir arabaya gideceksin. Arabayı ben anlatmayayım, usta, duayen anlatsın.
Estağfurullah.
Arabaya bakın.
araba mı uçak mı peki?
Ha?
Uçağa benziyor buradan da.
Bir şey soracağım ya. Hiç uçak yaptınız mı?
Tabii. Hiç uçak yapmadık.
Uçak koruma olmaz mı?
Yapmadık aslında.
Acun Ilıcalı'ya sesleniyoruz. Getir uçaklarını.
<laughs>
Değil mi? Değil mi? Yatlarınızı getirin. Yat
Yatları da.
Yatlarınızı getir.
yapıyor musun? Yat koruma falan.
Yat yapıyoruz. Yat yapıyoruz tabii.
Aa bilmiyordum bak, şaka dedim gerçek çıktı.
Yat var ama uçak yok. Yani uçak.
Olur mu? Kuş çarptı falan.
Ya uçağa kuş çarpması. <laughs> Kuş orada yerde taş, denizde başka bir etken ama uçakta da bir şeyler olabilir tabii.
Ben o zaman sayın patronlarıma sesleniyorum. Radyo Gol'ün çok değerli patronları, getirin yatınızı efendim.
Evet.
Burada kaplasınlar.
Yat buraya gelmiyor Emre abi, biz yata gidiyoruz.
Öyle mi?
<laughs> Aynen biz oraya gidiyoruz.
Yatıya mı gidiyorsun?
Aynen yat aynen.
Yata yatıya gidiyoruz.
Evet, evet.
Yat aynen öyle.
Yatı yapacağız ayağına.
Evet.
üç beş gün tatil.
Evet evet. Orada belki bir şey yaparlarsa tekne gezisi falan, orada bizim şeyimiz olur yani.
<laughs> Evet, buradan Murat Kapki'ye sesleniyoruz. Geliyoruz yatağa, kaplama yapıyoruz. Üç gün kalıyoruz, geri dönüyoruz. <laughs>
<laughs> Güzel, güzel bir şey.
Ama biz biraz kalabalık geliyor. Çoluk çocuk çomalak falan.
Biraz çoluk çocuk, evet.
Peki gel şu arabaya gidelim.
Geçelim. Buyurun abiler. Karşımızda M sekiz Competition, Türkiye'de sayılı araçlardan bir tanesi. Her şeyi özel olduğu gibi rengi de çok özel. Bu bir kaplama değil. Bu gerçek rengi.
Nasıl bu gerçek rengi mi? Aa.
Gerçekten bu mat füme. Biz de bu orijinal...
Bizde şey vardır biliyorsun. Hani biraz sulandırayım kaç kuruş abi. <laughs>
Kaç kuruş. <laughs>
Abi bu yirmi milyonluk bir araç.
Cici. Cici. Cici.
Biz bunun orijinalinin bozulmaması için ustalarımız bir gösterir misiniz? Yaptığınız ürünün bir örnek var mı orada? Hazır. Araçla aracın o şeffaf, o matlığını bozulmaması için Biz bu şekilde mat folyo, Dynomat, Stek, Dynomat, aynen.
Aa, şöyle göstereyim mi? Bak şöyle.
Bu
Atakan seni göremiyorum.
şeyi mi önlüyor bu? Kaplıyorsunuz, taş geldiği zaman, çizildiği zaman
Taş, zit, çizik ne olursa dış etkenlere karşı yüzde seksen doksan diyelim çünkü.
Bu sıfır araç mı?
telefon kaplaması gibi mi bu?
Aynen öyle. Herkese verdiğim örnekte o. Telefon, ya zaten insanların şöyle bir durumu var. Telefonu alır almaz, en pahalı telefon bugün yüz yirmi yüz otuz olsun en pahalısı. Alır almaz ilk yaptığı şey kamera koruyucu, ekran koruyucu, bir de arka kılıf. Onunla bir tam koruma sağlarken arabaya veriyorlar.
Evet.
üç, beş, on, yirmi, otuz çıkıyor yani bu. Acaba diyenler var. Bilinçsizlikten aslında bilseler hemen bayiden. Çoğu araç bu arada bize çekiciyle geliyor. Geliyor buraya indiriyorlar. Herhangi bir yolda da bir şey olmasın diye çekiciyle iniyor. Aynen. Burada yapılıyor, öyle çıkıyor. Olması gereken o.
Müthiş.
Ya daha çarpıcısını söyleyeyim. Yola gidiyorsun. Mesela İzmir'e gidiyoruz. Sen de gidiyorsun.
Tabii.
Çok rahat. Abi benim araba var orada. Gösteririz şimdi. Üstünde böyle bir sürü noktalar var. Taş gelmiş önden.
Evet.
Taş.
Evet.
Darmadağın olmuş.
Tabii.
Şimdi mesela onlar için buraya getirmiştim. Çok güzel onları organize ettiler. Ama keşke kaplama yapılmasını da getirmişsin.
Ama orijinali gibi yine olmaz. Yani bir rötuş dediğiniz şey sadece o beyazlığın göze batmasını engellemek için
Tabii.
Eyvallah.
rötuş yapılır. Ama orijinal.
Ama rötuş, rötuşu da Picasso gibi yapmışlar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bak ciddi diyorum. Yani Leonardo da Vinci o rötuşu yapar. Acayip güzel dokunuyor. Anlamıyorsun yani. Bak şimdi gösteririz zaten. Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim. Bu eski mi yeni bir araba mı?
Yeni.
Sıfır mı?
Sıfır mı bilmiyorum ama sıfır ayarında bir araç. Yani kilometresi çok düşük. Çok minimum da söyleyeyim ben size altı yüz beygir vardır bunun.
Bu kaç beygir? Ne diyorsun ya? Şöyle bir arabaya bindin mi hiç?
Minimumda vardır yani bu.
Bindim de yani benim olmadı. Bindim sadece.
Vallahi.
Sevdiklerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımızın öyle arabalarına bindim.
Ben hiç binemedim de. Bir binsek mi?
Bir bin, bin, bin.
Binebilir miyiz?
<laughs>
Binebiliriz ama kapı kolu <laughs> kapı
Kapı kolu yok.
İçeriden
kolu şu an.
Özel yok yok açma.
mi açıyoruz?
Özellikle sordum bu soruyu.
Evet.
Baba bak mahsus binebilir miyiz dedim. Kapı koluna varıncaya kadar söküyorlar. Farkında mısın?
Evet.
Hani yalap şap iş yok yani. Hani baba burayı sökmeye gerek yok. Zaten gözükmüyor. Yok öyle bir şey.
Tabii tabii.
Yani inceliği görüyor musun işçilikteki?
Biz şöyle her yerini, yani direkler, çerçeveler, aynalar, stop, far, yani gördüğünüz kaplanabilecek her yer. Kaplanabilecek dememdeki kastım şu Atakan abi. Bazı parçalar var kaplanamıyor. Mesela şöyle söyleyeyim ben size buradan örnek göstereyim. Bu yan tampon çıkışlarında burası mesela kaplanacak bir şey değil çünkü ufak ufak parçalar, bunlar kaplanmaz.
Evet.
Ama kaplanabilecek yüzeylerin tamamı burada kaplıyoruz.
Muazzam.
Tam koruma sağlamaya çalışıyoruz. Az önce yüzde seksen doksan koruma sağlıyor dememdeki kasıt da şu. Bazen öyle bir kaza oluyor ki Allah göstermesin.
Tabii.
Artık P P F de yırtılıyor.
Tabii.
Şimdi burada yüzde yüz dersek, ha, burada o, o gibi durumlar hariç.
Tabii yapacak bir şey yok. Yüzde doksan sekiz falan.
doksan, ha, öyle diyelim. Bir de şöyle bir özelliği var. Çizik mi oldu mesela? Güneşe çıkınca kendini yenileme özelliği var. O çizik kendiliğinden kayboluyor.
Müthiş.
Aa!
Müthiş.
Tabii tabii.
Allah Allah.
Aa bu kalemun gibi.
Tabii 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 tabii.
Kuyruk koptu mesela yeniden çıkıyor ya.
Kendi aynen öyle. Çiziği aldı, çizik kendiliğinden güneşte beklediği süre içerisinde
Aa! Duydun mu baba?
Müthiş. Müthiş.
kendini yenileme özelliği oluyor.
Müthiş.
Şimdi bir şeyin daha duyurusunu yapayım. Bunu da ilk defa söyleyeceğim. Bu buradaki arkadaşlar da ilk defa duyacak.
Yalnız var ya ben bunu ilk kez duydum, şoktayım.
Sitenin ürünü geliyor. Orada güneş Altında bile kalmadan kendi kendini yeniliyor direkt.
Aa.
Ne güzel bu.
Sıcağı değil, sıcak bile olmadan kendini yenilemeye
Peki şu olabiliyor mu hocam?
Nefis.
çiziyorsun, hop hemen yeniliyor.
Renk değiştiren var mı? Efendim sorduğumuz her soruya farkında mısın? Cuk diye yanıt veriyorlar. Car mekanı geziyoruz. Bak yine bir Tesla. Tesla'lar diyarı burası. Baba Elon Musk'la kanka mısınız?
Çok Tesla var. Şöyle bir evet, orada da Tesla var.
Aa, burada da Tesla var.
O, o şöyle de aynen burada da Tesla var.
Orada var.
Baba Elon Musk senin kanka mı?
Dışarıda Elon Musk ortaklık teklifi yaptı. Yok dedim, daha değil. Daha değil. Zamanı var dedim.
Zamanı var.
Beklemede şu an. Dışarıda kaç tane Tesla var? Toplamda bir beş tane bir Tesla'mız var. Tesla çılgınlığı var bu sıra.
O zaman ne diyoruz? Fahri bize Tesla alsana. <laughs> Fahri bize.
Abi seç beğen, seç beğen hangisini istiyorsan hemen.
Bu arada Fahri'ye ne sormuştuk?
Renk değiştiren bir şimdi
Renk değiştiren
Yani Atakan'ın gözleri gibi bak. Atakan'ın gözleri de dışarıda yemyeşil. Burada Ela. Ela'sın sen değil mi?
Ela.
Ya.
Ela. Şimdi
Atakan'ın bak gözlerine yan yana getir, yeşil oluyor bak.
<laughs> bu tam dediniz ya, renk değiştiren, buradan bakınca farklı, oradan bak.
Gördün mü? Evet.
Bu o.
Petrol mavisi yeşil.
Artı yeşil, mat yeşil. Şimdi bir tutalım, bir tutalım Muhammed Bey.
Şöyle
Şunu bir kaputa doğru bir yayalım. Şöyle ben de yardım edeyim.
aman abi dikkat edelim.
Yayalım, yayalım.
Ben
Evet, yakından bir çekim yapalım. Bir yakından çekim yapalım. Bu detayları.
Önden yeşil, yandan mavi.
Evet. Mavi, yeşil.
Yaptırır mısın bu rengi arabana?
Ya elbette ki yaptırsın, ne yaptırmıyorsun?
İddialı. Yani şimdi tamamen aslında kimin kullandığı, genç mi, iddia seven biri mi?
İddialı. Şu, şu, şu renk çok iyi renk ama. Gel. Tabii.
<laughs> Bu biraz iddialı.
Tabii.
Biz geçen pembe gördük ya.
Tabii Caner Erkin'in de pembe arabası vardı ya eskiden.
Bu ama ya şimdi buraya Hakkı Alkan abi gelmişti.
Aa, değil mi?
Sonra abimiz daha geldi. Onların aracı da beyazdı. Dedi ki abi çok özür dilerim sana ama aracınız sizin bir buzdolabıydı. Siyah yaptı bir tanesi, mat siyah. Biri Batmobile oldu. Diğeri istemedi. Şeffaf kaplama yaptı. Tabii zevkler, renkler tartışılmaz ama iddialı olması pahasına bunu tercih ederim.
Süper.
Kesinlikle çok daha güzel olur.
Ne diyorsun?
Müthiş. Tabii o iddialı biraz.
Sen mekana ne diyorsun baba?
Mekan çok kısa bir sürede bu seviyeye gelmiş. Gerçekten görsel anlamda muazzam. E, arabalar zaten lüks. E, gelen arabalara yapılan uygulamalar gayet iyi. Demek ki işlerini iyi yapıyorlar ki böylesine lüks araçlar burayı tercih ediyor. Başarıları daim olsun.
Bir sonraki bölümde senin Ferrari'ne bakacağız.
Onu alabilirsin.
İnşallah, inşallah. İki bölüm sonra da uçağa mı geçiyoruz?
<laughs>
Dört bölüm sonra Murat Kapkı'ya gerek kalmayıp bizim tekneyi getireceğiz herhalde.
Var mı senin tekne?
Yok canım be.
Bak Atakan'ın kazandığı paraya Kolombiya'da uçak kaçırıyorlar biliyorsunuz. <laughs>
<laughs>
Efendim bir bölümün daha sonuna geldik. Tesla'lar arasında yolculuğa çıktık.
Muazzam.
Tesla sürdün mü hiç?
Sürmedim ama sürmek istiyorum. Daha henüz elektrikli araç kullanmadım.
Aa enteresan, ben de kullanmadım.
Evet, kullanmadım. Kullanmadım elektrikli araç.
Ben tanıştırayım, Fahri Musk. <laughs> Elon Musk'ın amcasının oğlu. Sayın Musk, bize bir indirim olur mu acaba?
Say sayılmaz.
Hemen gelecekteki ortağımı arayacağım. Sizin için gerekeni koparacağım.
Süper, süper, harika. Yüzde, yüzde
Efendim
<laughs> Yüz...
seksen istiyoruz.
Fahri Musk'la birlikte car mekan diyoruz.
<laughs>
Ne diyoruz? En iyi mekan.
En iyi mekan, car mekan. Herkesi bekliyoruz.